Subaşı Belediye Başkanı Turan Canbay, bir sene daha kemer sıkma politikasına devam edeceklerini ve sonraki süreçte daha iyi hizmet vermeyi hedeflediklerini söyledi.
Belki bir sene biraz daha kemer sıkma politikası uygulayıp bir sonraki hamlede daha iyi hizmetler sunma şansına sahip olacağımız için yavaşlattık.
Canbay, göreve geldiği on sekiz ay süresince yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bir önceki dönemden başlanmış ve yarım kalmış projeleri e, tespitini yaptık. E, ondan sonra daha sonraki çalışmanın düzeni içerisinde daha fazla ne yapabiliriz, eksiklerimiz nedir, onların tespitini yaptık.
Canbay, daha önceki dönemden yarım kalan işler ve eksiklikleri tespit ederek çalışmalara başladıklarını söyledi. Küçük bütçelerle en iyisini yapmayı hedeflediklerini kaydeden Canbay, beldedeki spor salonu ve kültür merkezinin eksiklerini tamamlayarak faaliyete geçirdiklerini kaydetti.
E, geçmiş dönemde yapılmış en güzel yapılardan ya da e, faaliyetlerden bir tanesi Kültür Merkezi adı altında e, birçok branşı içinde barındırabilecek, kurslar verebilecek bir alan yaratılmış. E, biz o alanı faaliyete geçirdik.
Canbay, çocuk parkları, halı saha, pazar yeri projelerini tamamlamak için çalışma yaptıklarını anlattı.
E, çocuk parklarımız ki alanımız yaklaşık olarak on bin hektar. Ve bu on bin hektarda da on beş on altı tane çocuk parkımız var. Bunların bir kısmı eksik kalmıştı. Onları tamamladık. Bir kısmı bir önceki dönemden yapılmıştı. Onların düzeltilmesi gereken yerlerini düzelttirdik. Onları yaptık. Ve pazar yeri projesini hayata geçirmeye karar verdik.
Canbay, engelli ve yaşlılar için de çalışmalar gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Burada bir yaşlı kesimimiz var. Hakikaten yaş olarak emeklerin daha ağırlıklı olduğu bir kesimimiz var. Bunlar için ne yapabiliriz kısmına eğildik. Evde sağlık hizmetleri diye bir ilk önce başlamıştık. Belli bir süre yaptık o işi. Ondan sonra onu durdurmak zorunda kaldık. Rutin olarak ev ziyaretleri yapıyoruz, hasta ziyaretleri yapıyoruz. Engelli vatandaşlarımızla sürekli diyalog halindeyiz. İhtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Sosyal anlamda eksiğimiz yok.